Yok kardeşim yok. Ya kardeşim yok yok bozuk yok.
Abi sen galiba beni yanlış anladın. Ben dilenci değilim abi. Camın kirlenmiş dedim, camını sileyim.
Cam temiz temiz.
Temiz olur mu abi ya? Baksana her taraf kir içinde. Silim abi ya.
Ya kardeşim bozuk yok dedim ya.
Abi ya. İnsanlık öldü mü abi ya? Ha? Yıkayım abi ya. Ha?
E hadi tamam yıka.
Abi az geri çekil de üzerine su gelmesin. Abi bak tertemiz oldu ha.
İyi sildin ha.
Ben işlerimi temiz yaparım. Abi sana zahmet on pound lütfen.
Hani insanlıktı?
Ya abi insanlık insanlık da ben her sabah bir Costa Coffee içiyorum ya.
İçme.
Abi nasıl içim, alışkanlık yapıyor. Sana zahmet on pound lütfen.
Ya kardeşim bozuk yok dedim ya.
Ama abi onun da çaresi var biliyor musun? Bak kart makinesi var artık abi. Bak payment hub.
Sen, sen neden payment yap?
Nasıl olmasın abi, Türkçe konuşuyorlar, yüzde kırk tasarruf sağladım, hem param ikinci gün hesabıma giriyor biliyor musun abi? Acayip bir kart makinesi. Sana zahmet telefonla da ödeyebilirsin. Contactless geçiyor abi. on pound sana zahmet abi.
Ya al hadi al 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 hadi al.
Allah razı olsun abicim.
Al al al.
Sen de kullan, iş yerin varsa payment hub sen de kullan.
Olur bakalım.
Heh. Abi bir de bir şey daha var biliyor musun?
Ne var?
Abi araban çek, müşteri geliyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.